Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. Yanımda da Nuri Saltan var. Beraber İnegöl'deki Küçükbaş Hayvancılık Festivali'nde çoban köpekleri, kangalların yarışması var. Onları izlemeye geldik. Şöyle bir etrafı gezelim dedik. Nasılsın Nuri, iyisin?
İyidir Yasin abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bir hastalık falan atlattım, bir şeyler atlattın.
Aynen abi, bir Covid olduk, bir ay boyunca yoktuk. Düzeldik, devam ediyoruz.
İyisin şimdi değil mi?
<laughs> İyidir Allah'a şükür abi, süperim, bomba gibi.
Hadi gel yavaş yavaş gidelim. Bir yandan da köpekleri çekerim. Neler var neler yok bir bakalım.
Aynen. Evet, bayağı güzel köpekler gelmiş abi ve bayağı da kalabalık ortalık.
Kalabalık olduğu için yaşa aya falan bölmüşler. Yani yaş grubu az önce 24-36 ay falan yarışıyordu.
Evet. <laughs>
Oradan da biraz görüntüler aldık. Şimdi kalabalık var. Şöyle yavaş yavaş ileri doğru gidelim. Nuri, sende de var mı böyle köpek sevgisi, köpek falan?
Abi var var, biz koyun baktığımızdan dolayı çoban köpeği biliyorsun koyunların yanında olmazsa olmazı. Bir de mera hayvancılığı yaptığımız için koyunlar meradayken ille başında köpek olması lazım.
Aynen. Çoban köpekleri var diyorsun yani.
Evet.
He?
<laughs>
Köpeği de düzgün eğitirsen işe yarıyor da düzgün eğitmezsen de tam bir zulüme dönüyor.
Kesinlikle abi, zaten enceklikten büyütüyoruz biz.
Şeref abi var burada, tanıyor musun? Kangal Türk'ün sahibi.
Vallahi tanımıyordum abi az önce köpeğini gördüm. Şimdi sen Kangal Türk'ün sahibi deyince.
Dur bakalım, güzel bir köpek getirmiştir o, bir yanına gidelim.
Evet. <laughs> Bir gidelim.
Abi nasılsın?
Oo Eymen merhaba.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abim, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
Vallahi itle köpekle uğraşıyoruz.
<laughs> Köpek getirmeden sen olmazdı burası ya.
<laughs> Eymen, bir organizasyon varmış bugün burada.
Tamam.
Organizasyona gidelim, bir şenlik katalım dedik.
İyi yapmışsın abi.
Öyle bir görsel sunum yapalım dedik insanlara, geldik.
Kimlere getirdin?
Vallahi bir Simba geldi, bir de Bozkız geldi.
Tamam. Bu hangisi?
Simba dediğimiz karaboğa aslında.
Ha, bu karaboğa senin karaboğa bu mu?
Karaboğamız bu.
Maşallah.
İnsanlar görsün istedik. Tabii ki çiftliğimizi binlerce insan ziyaret ediyor, biliyor ama sosyal medyadan da takip ediyorlar sonuçta.
Tamam.
Ama bir de canlı olarak görsün dedik insanlar.
Bu senin bu karaboğa meşhur. Ben senin videoları izliyorum. Senin YouTube kanalın var.
Evet.
Takip ediyorum. Bu senin karaboğa meşhur.
YouTube kanalımı söylemek ister misin?
Tabii ki. Sen söyle.
Kangal Türk.
Kangal Türk. YouTube'a Kangal Türk yazdığında sana ulaşıyoruz.
Kangal Türk'te YouTube Karaboğa'yı Kangal Türk'ten izleyebilir insanlar.
Senin işletmen var zaten. Aynı ismi taşıyor.
Tabii Karacabey'de, Karacabey 10 kilometre 10 kilometre mesafede Kangal Türk isminde bir çiftliğimiz var.
Karacabey'de.
Karaboğa'da orada istihdam ettiğimiz köpeklerden bir tanesi.
Bu pehlivan kaç yaşında?
Karaboğa'ya biz kısaca Simba diyoruz. Karaboğa uzun bir isim olduğu için söylemek kolay olsun diye Simba diyoruz.
Öyle mi? Ama kısaltmada hiç isminin harfleri yok. <laughs> Nasıl bir kısaltma bu?
Ya personel aslında onu öyle söylemiş, Simba diye.
Öyle mi?
Biz de Simba kısa geliyor, hemen küt diye söylüyoruz. O da daha kolay anlıyor, daha çabuk biliyor ismini.
Nuri nasıl köpek ya?
Vallahi abi süper ya. Görünüş olarak, renk olarak, boyu, sopu.
Boyu posu.
Şimdi bunun en büyük özelliği şu.
Eymen, fiziksel anatomik yapı olarak bu kadar iri olup basarları bu kadar düzgün, anatomik yapısı, orantıları bu kadar düzgün Türkiye'deki başka bir köpek yok. Türkiye'deki en iyi köpeklerden birisi. Renk anatomisi de, renk yapısı da kara kırçıl dediğimiz tonlar. Bu da son dönemde 3-5 yıldır Türkiye'de popüler olan bir renk tonlaması. Bu renk tonuyla, bu tüy kalitesiyle, bu anatomik yapıyla Türkiye'deki en iyi köpeklerden birisi.
Irkına ne diyeceğiz abi?
Irkına Anadolu çoban köpeği diyebiliriz.
Tamam.
Aha. Yani Türk çoban köpeklerinin bir sürü tiplemeleri var. Bunlar işte kangal dediğimiz tiplemeler var. Anadolu çoban köpeği dediğimiz tiplemeler var. Bir de malaklı dediğimiz tiplemeler var. Bu otomatik olarak kangallardan daha iri, daha cüsseli bir hayvan olduğu için Karabaş'ın, Türk çoban köpeklerinin Anadolu çoban köpeği kategorisinde değerlendirebiliriz.
Kategorisinde değerlendirebiliriz. Ama dediğin olay çok önemli. Yani cüsse çok büyüdüğü zaman basarlarda illa bir problem oluyor. Duruş bozukluğu, basış bozukluğu.
Zaten onu özel kılan en büyük özellik de o. Yani bu kadar yaklaşık 120 kilogram civarında bir hayvan. 93-95 santim, hatta dikildiği zaman 97 santime varabilen bir omuz yüksekliği var, jidago var. O da bu kadar anatomik yapısı düzgün, basarları düzgün köpek Türkiye'de yok. Evet, çok büyük köpekler de var. Bundan büyük köpekler de olabilir ama anatomik yapısı oranı bu kadar düzgün köpek Türkiye'de yok.
Ya şimdi güzellik dediğin zaman da zaten belli bir orana dayanmıyor mu? Yani hani boy desen devede de var deriz ya mesela.
Ya işte zaten evet.
Yani boy olacak, pos olacak ama onun da bir oranı orantısı olacak.
Onun karşılığı oraya geliyor zaten, doğru söylüyorsun. Anatomik yapı çok önemli.
Şey de çok güzel ama bak burada bu kadar kalabalık insan var. Yani hiç kimseye bir rahatsızlık vermiyor.
Hı-hı.
Bizim yanımıza geldi, uslu uslu duruyor.
Sosyaldir, çok uysaldır. İnsanla bir işi yok ama tabii ki köpeklere karşı da otoritesi çok yüksek bir hayvan.
Ama zaten öyle olması lazım değil mi abi? Şimdi işletmelere, çiftliklere gidiyoruz bazen. Sahibi yanımızda. İşte işletmede çalışan arkadaşlar yanımızda. Köpeği bize karşı zor tutuyorlar mesela. Şimdi köpek dediğinde aslında biraz sahibinin yanında tehlikeyi, güveni ayırt edebiliyor olması lazım.
Tabii ki oradaki köpekler, senin dediğin köpekler bekçilik vasıflarıyla, süregelen alışkanlıklarıyla o otomatik o reaksiyonu gösteriyor ama bu daha çok sosyal yetişmiş bir hayvan. Belki onlar da sosyal yetişseydi o kadar olmayabilirlerdi. Ama doğru olan nedir biliyor musun? Köpek tehlike anında veya kişinin karakteristik analizlerini yapıp ona göre tepki vermesi lazım.
Kesinlikle.
Sürekli tepki, herkese tepki, herkese aynı oranda tepki doğru bir karakter yapısını temsil etmiyor aslında.
Değil, değil. İnsanı da rahatsız ediyor. Şimdi bizim işletmemizde de köpeklerimiz var. Tabii böyle ırkla, kaliteyle bir alakası yok. Bizim sürü köpeklerimiz. Biz orada olduğumuz sürece gelen hiçbir misafire hiçbir şekilde ses çıkarmıyorlar. Anlıyorlar ki ortamda bir risk yok, bir tehlike yok, bir sıkıntı yok.
İşte doğru olan karakter yapısı o aslında köpekte.
Ama Başka biz olmadığımız zaman da ne içeri kimseyi sokuyorlar.
Otoriteyi sağlıyor hemen.
Aynen öyle, otoriteyi sağlıyor.
Evet.
Bu güzel bir şey. Başka neler var abi sende, senin çiftlikte?
Bizde daha çok kara kırçıl dediğimiz bu renk tonlamasında Anadolu çoban köpeği veya kangal tarzı köpekler var. Bir de yine boz renklerde klasik kangal tiplemesinde olan köpeklerimiz var. Ama tabii biz kurumsal bir firmayız.
Satış yapıyorsun değil mi?
Türkiye'deki belki de Türk çoban köpeklerinin üretim ve satış ruhsatı olan ilk çiftlik olma özelliğini taşıyoruz. Türkiye'deki üretim ve satış izni olan 2-3 çiftlikten biriyiz diye biliyorum.
Bu aslında önemli bir şey. Yani böyle merdiven altı dediğimiz yerlerde, çok kötü ortamlarda, ruhsatsız, izinsiz, işte para yapıyor diye köpekleri üretip üretip perişan bir halde ondan sonra da satıyorlar. Tabii oradan ne bir kalite çıkıyor, ne bir sağlık çıkıyor. Her türlü problem orada oluyor.
Eymen'cim, müşteri mağduriyeti ve hayvan mağduriyeti en önemli faktör orada aslında. Çünkü bizde müşteri mağduriyeti diye bir konu söz konusu değil. Biz verdiğimiz ürünün gerek satış sonrası destek, gerek satış sonrası sağlık garantisi gibi kriterleri sonuna kadar yerine getiriyoruz. Müşteri bizden bir memnuniyetsizlik duymuyor, bir bedel ödüyor. Hakikaten merdiven altındakilere göre ciddi rakamlar ödüyor belki ama sonuç alabiliyor. Sonuna kadar sonuç alabiliyor. Sonuna kadar bir destek var bizde. Ama merdiven altından satılan yavruların %99'u sahiplenen kişiler tarafından zaten ölümle sonuçlanıyor. Yani
Aşılar falan da çok önemli.
aşı zaten aşı olayı, bilgi, teknik bilgi olayı, satış sonrası destek olayları olmadığı için merdiven altı satışlardan yapılan satışlarda müşteriler %99 oranında, bakın çok ciddi bir rakam, %90 falan demiyorum ha, %99 yavru kaybıyla baş başa kalıyorlar.
Çok çok ciddi bir rakam. Nuri, senin sormak istediğin bir şey var mı Şeref abiye?
Abi kendi üretiminiz mi? Annesi babası sizin çiftlikte mi?
Benim yakın bir kardeşim var Bandırma'da, 11 aylıkken geldi bize. Anne babası öldü. Soyu bizde devam ediyor şu anda.
Evet.
Kaç yaşında?
Takribi 3'ü aştı yani, daha yeni aştı.
3 yaşında. İyi maşallah.
Genç bir köpek, tam ekeleştiği zaman aslında tam köpek olduğu dönemlere denk geliyor şu andaki yaş durumu.
Evet, tam böyle karakterin oturduğu, cüssenin oturduğu.
Aynen, anca köpek oluyor yani şu anda.
<laughs> Aynen, aynen. Çok teşekkür ediyoruz abi. Çok sağ olasın.
Eymen'cim, videolarını izliyorum.
Teşekkür ederim. Biz de seni takip ediyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çiftliğime beklerim.
Tamam, geleceğiz inşallah.
Eymen, aslında biz Eymen'le uzun zamandır tanışıyoruz.
Söyle abi, söyle. Eksik kalmasın.
Çiftçi TV'den program yapımcısıyız beraber.
Eyvallah.
Onun haricinde daha önce benim veteriner hekimliğimi de kısmen de olsa, uzaktan da olsa yapan bir kardeşim. Çok tatlı bir kardeşim benim Eymen. Eymen sevdiğim bir arkadaş. Ben de sana başarılar diliyorum. Hem YouTube kanalında hem mesleki hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Şeref abinin Kangal Türk adında Kangal köpeği ve Anadolu Çoban köpeği ürettiği bir işletmesi var Karacabey'de. Çok da meşhurdur zaten. Köpeklerle ilgilenen tüm arkadaşlar tanıyordur aşağı yukarı Şeref abi.
Evet.
Biz de burada ekranlar önünden söz vermiş olalım. Çiftliğine gideceğiz. Nuri sen de gelirsin herhalde. Boş vaktini ayarlayalım.
Gelirim gelirim abi. Birlikte gideriz.
Beraber gidelim.
<laughs> Evet.
Biraz ısıttıralım kendimize.
Nuri kimdi?
<laughs> Aynen abi.
Nuri Saltan son zamanlarda öyle söyleyeyim. Son bir senedir falan.
Ünlü mü?
Tabii.
Öyle mi?
YouTube'da müthiş bir kanalı var Nuri Saltan diye.
Aha.
O da bizim gibi koyunculuk üzerine, küçükbaş kanatlı üzerine videolar çekiyor.
Ne güzel.
Havran'da yaşıyor.
Nerede?
Havran'da yaşıyor. Balıkesir Havran'da.
Avra.
Balıkesir abi.
Bizden yani.
Aynen.
<laughs>
Sık sık görüşüyoruz Nuri ile. Burada da beraber olduk dedik, birlikte gezelim, birlikte bir videolar çekelim, bir şeyler yapalım.
Eyvallah. İyi yapmışsınız. İsabet olmuş.
Eyvallah.
İsabet olmuş.
YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Şeref abinin Kangal Türk aynı ismi taşıyor. Doğru mu Şeref abi?
Evet, aynen doğrudur. Instagram sayfamız Kangal Türk Ofisiyal.
Tamam. Facebook'ta falan var.
Facebook'ta Kangal Türk ve Şeref Alkan olarak bana ulaşabilirler insanlar.
Ulaşabilirler. Tamam. Çok teşekkür ettik Şeref abi.
Ben de teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Biz biraz turlamaya devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Teşekkürler abi. Görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, gezimiz devam ediyor. Çok güzel köpekler var. İşte bir tanesi de burada. Hocam nasılsınız? Biz de iyiyiz. Nereden geldiniz? Nereden katıldınız yarışmaya?
Bursa'dan katılıyoruz.
Bursa'dan. Merkezden mi?
Merkezden.
Merkezden. Bu arkadaşın adı ne?
Paşa.
Paşa. Vay maşallah. Boyu posu falan çok güzelmiş. İsmi güzel. Yaşı kaç?
Bunun yaşı 2 yaşında.
2 yaşında.
25 aylık.
İyi maşallah. Bunun ırkı ne? Bize bir anlatır mısın?
Bunun ırkı güdük soyu diyorlar.
Öyle mi?
Boz çoban köpeği, İç Anadolu köpeği.
Tamam. Çok güzel.
Adamcılığı yok değil mi abi?
Yok, insancıl. Çocuklarla büyüdüğü için bahçede.
Evet.
Bir tane de orada var.
Öyle mi? Bak yavrusu da varmış Hakan. Sizin adınız neydi? Nurçin. Bunun adı ne?
Köpeklerin sahibi bu.
Pablo. Oo, sahipleri sensin galiba bunların. Kaç tane var böyle?
İki tane.
2 tane. O baba?
Yok arkadaş, kardeş değiller.
Ha, bunlar kardeş değiller. Tamam. Bu arkadaşımız kaç yaşında?
Bu 6 aylık daha.
6 aylık. Vay maşallah. Siz seviyorsunuz galiba bu işi bayağı. Eyvallah. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Teşekkür ettik. Çok sağ olun. Devam edelim bakalım arkadaşlar neler varmış. Evet arkadaşlar. Her tarafta köpeklerimiz var. Hakan bize biraz da köpekleri göstersin.
Köpeklere de yoğun bir ilgi var abi yalnız. Değil mi? Köpeklere de.
Yarışma alanımız burada. Yarışma alanına doğru bir bakalım mı? Sonra devam ederiz turumuza. Çeşitli kategorilerde yarışıyor arkadaşlar. Dişiler ayrı, erkekler ayrı. Yaş gruplarını da ayırıyorlar. Grup grup yarışlar devam ediyor. Yarışma alanına geldik. Güzel bir sistem var yarışta. Hoşuma gitti benim.
Aynı kategorideki köpeklerin hepsini çıkartıyorlar podyuma. Ondan sonra yürütüyorlar onları Nuri.
Evet, Malaklılar Malaklı, Kangallar Kangal, Anadolu Çoban Köpekleri Anadolu Çoban Köpekleri ile beraber kendi ırklarında yarışıyorlar.
Aynen öyle. Kendi ırklarında bir de yaş grubunu da ayırmışlar. Az önce 24-36 aylık grubu vardı mesela.
Evet.
Kalabalıktan dolayı daha iyi olmuş. Bir de şey yapıyorlar. Seçimi de şöyle yapıyorlar. Önce hepsini sırayla bir yürütüyorlar. İşte bir yerinde bir problem olanı eliyorlar.
Eliyorlar.
Ondan sonra duruşuna bakıyorlar. Problem olanı eliyorlar. Ondan sonra tipine bakıyorlar. Bir problem olanı eliyorlar. Yani sürekli elene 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 gidiyor. En sona kalan şampiyonluğu almış oluyor. Yani hepsini yan yana tutup puanlamıyorlar da eliye eliye gidiyorlar. Biraz da heyecan katıyor aslında. Güzel oluyor.
Her şey olması gerektiği gibi abi. Şimdi de Malaklıları yarıştırıyorlar. Malaklı yarışına geldiler, evet.
Öyle mi? Tamam.
Malaklılar herkesin oldukça ilgi alanı. Çünkü iriliğinle ön plana çıktıkları için gösterişli köpekler.
Aynen öyle. Aksaray Malaklısı diyorlar galiba.
Aksaray Malaklıları. İstersen arka tarafa geçelim abi.
Geçelim, geçelim.
Oradan gelenleri, evet
Girenleri de görelim. Girişleri de çekelim. Oo, burada güzel bir arkadaş var.
bunu da tanısak abi, çok yakışıklımış.
Vallahi arka tarafa geçelim derken güzel bir köpek gördük. Bir tanışalım sahibiyle olmazsa.
Tanışalım abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Önce seni bir tanıyalım.
Ben Yalova'dan Mahmutcan abi.
İsim nedir? Yalova'dan Mahmutcan. Bu delikanlı senin galiba.
Evet. Abi bizim Allah'a şükür.
Vay maşallah.
Adamcılığı var mı?
Allah razı olsun. Adamcılık yok abi. Özellikle insanları sever bizim köpeklerimiz.
Arkadaşlar eyvallah. Adamcıl dediğimiz olay adama, insana sarıyor mu, saldırıyor mu onu soruyoruz.
Bir kameraya dön bakalım.
Evet.
Ondan sonra kaptırmayalım paçayı buralarda.
<laughs> Seni ısıttırmayız abi biz burada ya.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Eyvallah.
Çok şükür iyiyiz abi. İşte geldik, Yalova'dan geldik buraya. Aslanımız dedik bir gezdirelim.
Bize bir tanıt bakalım bunu. Adı var mı? Kaç yaşında?
Abi bu Alastır.
Irkı, cinsi ne?
Kendisi 9 aylık şu an.
Tamam maşallah.
Biraz şaşırırlar 9 aylık duyunca da. Kendi köpeğimizin yavrusudur.
Öyle mi?
He. Kendimiz de üretiyoruz kendimizce. Keyifçiyiz yani abi biraz.
Eyvallah. Ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Üretip de böyle köyden isteyen oluyor, etraftan isteyen oluyor.
İsteyenlere veriyoruz, koyunculara veriyoruz. Bazen ucuz rakamlara da veriyoruz. Yani kendi masraflarımız
Eyvallah.
Annesi babası sizde mi?
Annesi bizde abi.
Yarışmaya katıldın mı bugün?
Katılacak abi birazdan inşallah.
Katılacak. Hangi kategoride girecek?
Abi boz çoban köpeğinde girecek inşallah.
Boz çoban köpeğinde. Güzelmiş maşallah.
Allah razı olsun.
Nazar değmesin.
Zaten gelen arkadaşların hepsi bize dereceyi verdiler yani.
O zaman tamam, sen şampiyon olmuşsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Boş ver yarışmayı.
Aynen öyle abi.
Eyvallah. Teşekkür ettik.
Çok memnun oldum. Saygılar abi.
Biz de memnun olduk. Kolay gelsin. İyi günler. Bak bak. Maşallah delikanlılar yarışma için sıraya dizilmişler. Kolay gelsin. Yarışmaya katıldınız mı? Katıldınız. Derece var mı? Olsun ama çok maşallah <laughs> haksızlık var. Eyvallah. Nasıl? Güzel maşallah köpeğiniz. Kaç aylık, kaç yaşında? 13 aylık. İsmi var mı? Memati. <laughs> Oo, tasmaya bakın arkadaşlar. 10 numara bir tasmamız var. Değil mi oğlum? He? Oo, yan tarafta ortalık kızıştı.
Ortalık kızıştı.
Şunu ben de alayım abi şuradan ya. Bu da başladı.
Bizim Hakan da köpekçi, kavgayı gördün mü ayrılmıyor. Evet, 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 evet. Burada da bir dev cüsseli bir hayvanımız var. Kolay gelsin.
Adamcılığı var mı ilk önce onu soralım.
Birazcık.
<laughs> Birazcık var.
Birazcık var. Tamam.
O zaman Yasin abi bir adım geri duralım.
İsmi nedir bu delikanlının?
Arayı biraz açın. İsterseniz hayvanlar rahat yürüsünler.
Minik bozo. Minik bozo.
Bu arada bir erkek bir dişi.
Minik Bozo. Doğru mu? Senin adın ne?
Bunlar kendi kendilerine yarışıyorlar şu an.
Furkan.
Çok yaklaşmayalım.
Furkan. Arkadaşlar Furkan'ın minik bozosu minik değil.
Erkeği çok yaklaştırmayalım.
Yalan. Önce onu söyleyeyim. Kaç aylık bu delikanlı?
4,5 yaşında abi.
Duruyoruz arkadaşlar.
4,5 yaşında. Vay maşallah.
Mahkememiz değerlendirme yapacak.
Boy poz, bacaklar falan güzel.
İşlerini kontrol edelim.
Duruş da güzel. Yarışmaya girdi mi? Girecek mi?
Daha gireceğiz abi.
Daha gireceksiniz. Hangi kategoride yarışacaksınız?
Abi boz yazıyor ama.
Bozda. Boz kategorisinde. Evet arkadaşlar, minik bozo itiraf ediyoruz. Minik değil. Oldukça büyük. Bayağı da heyecanlı. Arkadaş da biraz spor yapıyor herhalde. İzleri var yüzünde. Diğer köpeklerle. Ne diyorsun?
Abi süper ya, tam Denizli işine benziyor. Denizli işi galiba değil mi? Denizli'den mi geliyor? İnegöl'den geliyor.
İnegöl'den.
Malaklı köpek ırkında doğru çene yapısını bulmak çok zor.
Çok güzel, iriliği olsun.
Köpeğimizin de çene yapısı
Boyu posu.
Bizim Yaman gibi heyecanlı bir arkadaş galiba Hakan.
yok. Köpeğin arkadaşlar. Erkek ve dişi olarak bu grupta ayrı ayrı yarışması değerlendirdik.
Bayağı bir savaş yarası var.
Zaman kazanabilmemiz için.
Evet.
Köpekle alakalı ekstra bir değerlendirme istersen bu yavrumuzun
Yalnız bu kadar iri köpekler koyunların arasında olmuyor Yasin abi. Neden olmuyor? Çok iriliğinden dolayı böyle hantal kalıyorlar.
arka bacaklarını birazcık güçlendirmen için
Koyuna gidemiyorlar.
Değil mi?
eklem desteği kullanman
Sıcaktan dolayı böyle
Ben de öyleyim. Çok iriyim mesela, gidemiyorum.
ve 17-18 aydan sonra yokuş yukarı
Çok zorlanıyorum böyle.
bayılıyorlar abi.
yürüyüşler yapmanı tavsiye ederim. Çünkü alt uyluk
Evet,
Burada
kemikleri
yarışmaya girecek olan
evet
bak şu an dümdüz basıyor yere.
dişiler var, erkek var.
Gördün mü?
dişi var orada bir tane. Dişimiz var. Burada bir tane erkeğimiz var.
Bunun böyle bir açı yapması tavsiye edilir ki aradığımız özellik o.
Şöyle gel abi istersen erkeği
Gel
Bu neden oluyor?
tanıtalım.
gel Hakan. Bu delikanlıyla da bir tanışalım.
Yüksek proteinle çok hızlı büyüttüğümüz köpeklerin genellikle alt uyluk kemikleri diğer kemiklere yetişemeyince ayak şu gördüğünüz açıyı bu
Adamcılığı var mı? İlk önce onu soralım. <laughs> Merhaba abi. Var mı abi, adamcılığı var mı? İnsana bir şey yapmaz.
Sizi tanıyalım. İsminiz nedir?
şekilde dikiyor.
Mert Öztürk.
Ve Aksaray Malaklısı'nın bakın itiş böyle mi daha çok itersiniz yoksa böyle mi itersiniz?
Mert Öztürk. Ömer Atıcı. Mert Öztürk ve Ömer Atıcı ikisi birden tutuyorlar.
Tabii ki böyleyken.
Biraz sıkıntı var anlaşılan.
O arka ayaktaki açının sahip olması, açıya sahip olması çok önemlidir.
Bu arkadaşın adı ne? Var mı bir ismi? Bulut. Yarışmaya gireceksiniz herhalde. Hangi kategoride yarışacaksınız?
Genç köpek bu açıyı
Aksaray Malak.
Aksaray Malaklısı.
oturtabileceğine inanıyorum.
Güzel bir malaklı.
Senden ricam yaşı oturduktan sonra yokuş yukarı yürüyüşler yaparak eksiğini nasıl kapatırsın biliyor musun?
İddialısınız. Kaç yaşında? 3,5 yaşında. Maşallah. Güzel bir köpek ama.
O açıyı oturtamasan da kasla kapatırsın.
Evet arkadaşlar.
Kaslandırarak.
Buluttu değil mi?
Köpeğe çok yakışıklı, beğendim.
Bulut da yarışmada başarılar diliyoruz.
Bir alkış arkadaşlar.
Birazdan yarışmaya katılacak o da.
Aynı şekilde dişimiz alt çizgisi,
Teşekkür ettik. Kolay gelsin.
Maşallah, kolay gelsin.
üst çizgisi.
Evet, evet, evet. Gezmeye devam ediyoruz. Her tarafta birbirinden güzel köpeklerimiz var.
Şurada da güzel bir dişimiz var abi. İstersen ona da gidelim.
Evet, evet. Dişi ama maşallah güzel bir dişi. Hem arkadaşı tanıyalım hem köpeği tanıyalım. Merhaba, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz? Ünay Atıcı. Bu hanımefendinin adı ne?
Bu ne o?
Nova. Yarışmaya katılacak herhalde birazdan. Kaç yaşında? Kaç aylık?
20 aylık.
20 aylık. Hangi kategoride gireceksiniz?
Boz.
Boz kategorisinde. Boz kategorisinde de güzel köpekler var ama senin dişi de maşallah hiçbirinden aşağı değil yani. Nereden geliyorsun?
İnegöl.
İnegöllüsün. Tamam, çok güzel. Bir tane mi var? Var mı birkaç tane? Bir tane var.
Paşa'yı bekliyoruz.
Çok güzel bir köpekmiş. Maşallah diyelim. Nazar değdirmeyelim.
Maşallah güzel.
Sizi de programa farkına varmadan konuk etmiş olduk.
Madalya almış bir tane var abi şurada.
Ha.
Akbaş'a benziyor. Gidelim istersen bir de onun yanına.
Hadi gidelim bir de onu çekelim. Başarılar, kolay gelsin. Bir madalyalı var. Büyük ihtimalle akbaş olabilir. Dönüşte de şu tasmaları bir çekelim. Hepsi birbirinden güzel. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Vallahi madalyayı kapmışsın.
Kaptık abi, çok şükür ya.
Kaçıncı oldu?
Birinci oldu abi Akbaş ödülünde.
Birinci kategoride. Akbaş'ta ama tam da Akbaş
Akbaş'ta birinci oldu.
Adamcılığı yok değil mi abi?
ha.
Yok yok, hiçbir şey yapmaz.
Bizim Akbaş var. Nasıl ona benziyor değil mi Hakan?
Yakın biraz.
Evet.
Eskişehir Akbaşı.
Eskişehir Akbaşı. Adı ne bu prensesin?
Bunun adını bilmiyorum. Ben emanet bakıyorum. Arkadaş bakıyor da onun yerine sahibi değil.
Öyle mi? Sen sahibi değilsin.
Beraber yardım ediyoruz.
Biz de prenses dedik ama ya hiç
Evet.
Erkek bu abi.
<laughs> Erkek abi.
prenses değil abi. <laughs> Az önce dişiye bakıyorduk, oradan aklımızda.
Bilecik'te boyu yaklaşık 300-400 keçi var. Onun arkasından geliyor yani. Hayvan köpeği.
Ha, sürüde geziyor bir de. Bak şimdi kıymetli oldu işte bizim için.
Evet.
Çalışan köpek.
Sürüde gezen, çalışan köpek çok önemli. Dünyanın en güzel köpeği olmuş abi. Sürüye
Zaten
Kesin.
katıyorsun.
karakteri de belli yani, bak yani normal köpeğe yaklaşamazsın.
Aynen.
Akbaşların kaç aylık şeyinde birinci oldu?
Oğlum
Bu 15 aylıklarda birinci oldu.
15 aylıklarda birinci oldu.
15 aylık.
15 aylıklarda Akbaş'ın birincisi yanımızda. Delikanlı burada. Hanımefendi muamelesi yaptık ama
Daha yeni yeni işte eke köpek oluyor bu.
iyi, çok güzel.
Evet, daha 3 yaşında herhalde, daha 1,5 yaşında şu an.
Aynen. Tam 1,5 yaşında oluyor. 12 aylık, 3 ayda ondan.
Daha boyu, posu, eni, salı, boyu hepsi daha büyür.
Abi sürüye gitmeyen köpek.
Daha gelişir, biraz daha gelişir. Bunlar çok büyük olmaz.
Evet evet.
Ebatları hemen hemen budur yani.
Ya çok büyük de istemiyoruz zaten ya. Çok büyük oldu mu?
Abi görev köpeği bu.
Çok büyük oldu mu benim gibi gezemiyor.
Aynen abi, ben de öyleyim yani.
Yoruluyor.
60 kilo adamla 110 kilo adam bir olur mu?
<laughs> Bir olmaz, aynen öyle.
Bunların yaptığı iş büyük. Kendileri küçük.
Doğru, doğru. Doğru söylüyorsun.
İşleri büyük.
Doğru söylüyorsun.
Sahibi geliyor. İsterse onunla da bunu, hatta bir hikayesi var.
Hı. Sahibi de geliyor.
Ayılardan falan kurtaran köpek bu. Bunu ayılar yaralamış bu arkadaş.
Öyle mi?
İsterse konuşturabilirsiniz.
Oo, bir konuşalım bakalım.
Gel oğlum.
Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Köpeğin sahibi bu arkadaş.
Birinci olmuşsun, çekelim seni dedik ya. Bu da maşallah bizi çok güzel karşıladı.
Otur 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 gel.
Köpeğin madalyası mı? Birinci olduğu şey mi?
Ya o madalyası bir de sertifika verdiler işte.
Sertifikayı da kameraya doğru göster istersen. Nasıl bir sertifika veriyorlar?
Senin adın ne?
İdris Coşkun.
İdris Coşkun. İdris nerelisin?
Bilecik.
Bilecik.
Aynen.
Bilecik'ten geldiniz.
Bilecik'ten geldim.
Birinciliği İnegöl'den aldınız, gidiyorsunuz.
Aynen. Biraz öyle oldu ya.
Sürüde geziyormuş.
Ya sürü de dün hayvana gitti, bugün buraya geldi.
Biz de koyunculuk yapıyoruz. Nuri kardeşim de koyunculuk yapıyor.
Evet.
Biz böyle sürüde gezen köpeğe çok değer veririz. Sürüye giden köpeğe. Bunun adı ne?
Babuş. Babuş.
Babuş. İyi maşallah. İsmi de güzelmiş.
Ayılarla bir hikayesi varmış galiba abi bunun.
İyi.
Çok geçmiş olsun. Dikkat edin İdris kardeşim.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim biz de.
Eyvallah. Kolay gelsin. Biz müsaadeni istiyoruz.
Eyvallah, sağ olun. Müsaade etsin ya, estağfurullah.
Eyvallah. Teşekkür ettik.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Çok sağ olasın. Evet arkadaşlar.
Oradan iki tane birincilik aldı.
Bir pehlivanın daha yanına geldik maşallah. Hocam sizi tanıyalım.
Kadir Osmanoğlu, Bursa Gürsu.
Bursa Gürsu'dan.
Evet.
Bu pehlivanın adı ne?
Kabus.
Kabus.
Evet.
İkisini aynı yarıştırmıyorum.
Kime kabus yaşattı?
Yok, öyle sevdiğim bir köpeğim vardı.
Çünkü bayağı bir yavru.
Onun devamına yani.
Neredeyse
Öyle mi? Bir tane mi var?
He.
Başka köpeğiniz var mı?
Var, 3-5 tane daha var.
Oo, o zaman köpek seviyorsunuz siz.
tebrik ediyorum.
Çok seviyorum.
Eyvallah. Şey var mı? Koyun, keçi falan, yoksa sadece köpekler var?
Yok yok, sade köpek.
Köpekler var.
Sade köpek, evet.
Seneye bu yavruyu çok merak
Yarışmaya girdi mi? Girecek mi?
Efendim?
ediyorum.
Yarışmaya girdi mi? Girecek mi?
Maşallah.
Daha girmedi, sırasını bekliyoruz.
Üretenin emeğine sağlık.
Sırasını bekliyorsunuz.
Tebrik ediyorum.
Hangi kategoride gireceksiniz?
Birinci. Tebrikler, alkışlar arkadaşlar.
9-14 aylık.
Yavru olacağım diye bağırıyor.
9-14 aylık kategorisinde. Bayağı da iddialı bir arkadaş. Boyu posu da güzel.
Güzel, çok güzel.
Basışı duruşu da güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Gel yeğenim.
Güzel bir köpek.
Evet.
Arkadaşlar kabusun yanındaydık. O da birazdan yarışmaya katılacak.
Resim.
Yarışmada başarılar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de iyi günler.
Biz teşekkür ettik. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nuri, bayağı güzel tasmalar var ya. Köpek olunca bu işin süsü oluyor.
Evet abi.
Kolay gelsin. Tasmalar şahane.
Aynen abi.
İsim neydi? Sizi tanıyalım.
Tasmacı Yusuf ustam ben. Tasmacı Yusuf Usta.
Tasmacı Yusuf.
Aynen.
Eyvallah. Tasmacı Yusuf'un tasmalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar el yapımı mı Yusuf?
Hepsi el yapımı abi.
Siz mi yapıyorsunuz bunları?
Aynen. İmalatçısı biziz.
Oo maşallah, çok güzel tasmalarım var ya.
Bunları alabilmek için abi ama kocaman bir köpeğin olması lazım.
Fiyatlar nasıl Yusuf?
Fiyatları uygun abi. O kadar şey değil yani.
Kaçla kaç arası mesela? Nereden nereye kadar gidiyor tasma?
80 ila 300 arası.
80 liradan başlıyor, 300 liraya kadar tasma var.
Aynen. Aynen.
Göğüsten tasmalar var.
Aynen. Göğüsten, belden, boğazdan, kişiye özel.
Deri var.
Deri var, hasır var, var oğlu var. Baya güzel tasmalar var ya.
O kadar çok güzel de işlenmişler ki abi.
Vallahi eline emeğine sağlık.
Zilleri sanırım bu deri.
Aynen öyle. Ortasına böyle Türk bayrağı da koymuş.
Evet.
Tasmacı Yusuf, nerelerdesin? Dükkanın var mı? Neredesin? Bir daha söyle. Yerin nerede?
Abi Isparta Yalvaç'tayız biz. Isparta'nın Yalvaç ilçesinde dükkanım var. Bunları imal ediyorum. Resmi çalışıyorum zaten. Bu şekilde dünya üzerinde festivaller oluyor.
Böyle...
Doğuda olsun, batıda olsun hepsine gidiyoruz. Bu şekilde tanıtımlarımızı yapıyoruz. İnternet üzerinden gönderimimiz de var. Satışımız da yapıyoruz.
Sosyal medya hesaplarınız var mı?
Var.
Onları da alalım.
Facebook'ta Tasmacı Yusuf Usta diye girdiler mi zaten sisteme girerler dümdüz.
Tamam.
Gönderimini yaparız yani. Kargoyla dünyanın her yerine de gönderimimiz var.
Eyvallah. Elinize, emeğinize sağlık.
Yurt içi veya yurt dışı.
Gerçekten böyle hepsi el emeği, göz nuru gibi duruyor.
Teşekkür ederim. Aynen abi.
Özenmişsiniz. Yusuf Usta teşekkür ettik.
Ne yazık etmeye gerek yok.
Seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Ben teşekkür ettim abicim.
Hayırlı satışlar diyelim.
Ben teşekkür ettim. Teşekkür ederim.